Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fantom Pratıc S elektrikli el süpürgesi toz torbasız inceleme yapacağız arkadaşlar. Fantom S. Ben bunu daha önce kullandım. Fantom P'yi de kullandım. Hangisinden memnun kaldım kalmadım onu paylaşacağım. Sizlerle birlikte açalım. Ürünün her rengi var. Tabii ki Pratıc S'de bazen renkler kalmayabiliyor. Pratıc P olan da mavisi, pembesi, kırmızısı, her rengi mevcut. Alacağınız mağazada rengi mevcutsa. Ürünümü açtım arkadaşlar. Şöyle iki adet borularımız çıkıyor. Bunlar bayağı sağlam, kolay kolay kırılmıyor. Ve şurada motor hazne gövdesi var. Şu düğmeye basıp açıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere açtım. Burada motor kısmının şeyi var. Burada filtremiz var. Gördüğünüz üzere filtremiz de böyle. Bu filtreyi yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle geliyor. Şimdi şunu şöyle kapatalım. Ve bir diğer ürünümüz de bu arkadaşlar, çekecek. Böyle uzunlamasına olan koltukların her yerine giriyor. Altınaydı, bazaydı, istediğiniz yere gönül rahatlığıyla temizlik yapabiliyorsunuz. Ama üçgen uçlularda maalesef köşelere girmiyor. Ve bazanın altıydı, koltuğun altıydı. Kesinlikle yani sokamıyorsunuz. Ve ayrıyetten onların da şöyle bir kalın gövdesi oluyor. Ama bunda öyle değil. Ver anneciğim. Yani böyle uzunlamasına borusu olduğu için gönül rahatlığıyla her yere girebiliyor. Ve ayrıyetten de şöyle bir ucu var. Bunu da koltuk aralarınızda toz almayın, ufak yerlere gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim. En iyisi Pratıc P mi, Pratıc S mi? Ben ilk başta Pratıc S kullandım. Şu motor kısımları çok güçlü oluyor. Kesinlikle bozulmuyor. Ben memnun kaldım ama uç aparatları kırıldığı için arkadaşlar pazardan aldıklarımda uymadı. Bazıları geniş plastik oluyor, bazıları çıkıyor ama pazardan da temin edebilirsiniz satılan yerlerden. Ya da Fantom'un fabrikasından, servisinden isteyebilirsiniz. Ben P1200 elektrikli el süpürgesi Pratıc S'den daha çok memnun kaldım. Neden mi derseniz çekim gücü daha bir fazla, motoru daha iyi çalışıyor. Pratıc P'den çekim gücü biraz daha az buna göre. Biraz gürültülü çalışabiliyor ama günlük ev süpürmek için ideal. Herkese tavsiye ederim. Bu sefer de grisini aldım. Daha öncesi pembe ile siyahını kullandım. Bu sefer de böyle ben başka renk alacaktım ama aldığımız mağazada bu renk vardı sadece. Diğer seçenekler satıldığı için Ama istediğiniz rengi alabilirsiniz. Dediğim gibi üründen çok memnun kalacaksınız. Özellikle de Pratik S. Tabii ki Fantom Pratik P'yi kötülemiyorum arkadaşlar. Bana göre çekişi biraz düşüktü. Tabii ki her elektronik eşyada bir olmuyor. Bu biraz da şans işi. Yani ürünümüz böyle. Bir arada evi süpürürken sizlere video çekerim. Ürünü tanıtmak istedim. Yanında bel fıtığınız mı var? Rahatsızlığımız mı var? Kollarınızdan mı rahatsınız? En güzel yanı çok hafif olması, çok kolay süpürmeniz, kolunuz ve belinizi kesinlikle ağrıtmıyor. Ondan dolayı yani şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Şu yerlere kablonuzu gönül rahatlığıyla dolayabiliyorsunuz. Ve şu gövde kısımları o kadar sağlam ki şu motor kısmıyla bu hazne buraya çok güzel oturuyor. Bu arada sürekli yere düşürmeyin. Şuradaki mandal kırılabiliyor arkadaşlar. Benim bir diğerinde mandalı kırıldı, şu tutucu yeri. Orası kırıldı mı makinenin şu alt gövdesini tutmuyor. Ama bu gerçekten vakumlu. Bazılarının şu kısımları hava toz kaçırıyor ister istemez. Bu arada kablosunun uzunluğu da bayağı bir var. İstediğiniz yerde rahatlıkla ulaşabiliyor. Bu Fantom S'de kablolar bayağı uzun. Ama Fantom P'de kablo biraz daha kısa, yanlış hatırlamıyorsam. Dediğim gibi böyle. Böyle ara sıra paylaşımlarım olacak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve sosyal medya hesabımızda paylaşmayı unutmayın. Elimden geldikçe ürünle ilgili sorduğunuz sorulara dönmeye çalışacağım. Bu arada Instagram sayfamı da takip alıp oradan da detaylı sorabilirsiniz DM'den. Instagram sayfamda Özlem-Seyis diye geçiyor. Açıklamalar ve yorumlar kısmını sabitleyeceğim. Bu arada bu ürünü almak isteyen arkadaşlar için aldığımız yerin linkini yorumlar, açıklamalar kısmına sabitleyeceğim. Oradan ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz.